Selamünaleyküm Soner abi, İstanbul'dan geldik.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ondan sonra daha önce de geldik. Alışveriş yaptık önceki seneler. Ama bu kadar tanışık olmamıştık.
Evet.
Maşallah ürünlerin çok geniş. Yakup buraya alabilirsin. Hediyelik ürünlerin bol miktarda çeşit. Her türlü şey ne ararsanız burada bulunuyor.
Vallahi elimizden geldiğince müşteri memnuniyetini önde tutuyoruz.
Çakır Ticaret, Çakır Ticaret. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Tam yöresel ürünler olarak gördüğüm Sürmene'deki
Evet. Pahalı satmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yabancıya yerliden daha ucuza vermeye çalışıyoruz.
yaptın zaten. Allah razı olsun. İndirimini de yaptın bize.
Heh.
Teşekkür ederiz.
Gerekeni yapıyoruz elimizden geldiğince.
Benim burada dikkatimi çeken şey şu oldu. Yani tam bir esnaf mantığı var.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Hatalarımız oluyor, olmuyor değil ama evet.
Ama hepimizin oluyor. Ama burada hem esnaf ruhu yaşıyor. İlaveten gerçek anlamda yöresel ürünler.
Genelde onu elimizde tutmaya çalışıyoruz.
Gerçek anlamda bu ilçeyi temsil eden ürünler gördüğün gibi nereye gitsen kullanılabilecek olan şeyler.
Öncülük ona veriyoruz. Evet. Hepsi
Bol bol mizah içeren
yöresel yazılarımız var.
magnetlerimiz var. Saatlerimiz var burada.
Onlar benim imalatım.
Öyle mi? Ha, bir dakika, o zaman burayı özel alalım.
Evet. Bunları ben yapıyorum.
Sürmene, Karadeniz. Bunlar saat buranın özel imalatı özellikle.
Onları kendim yapıyorum, evet.
Abimiz buraya Sürmene'yi ziyaret olursa bu camimizin ismi neydi sanırım?
Merkez Camii, Yeni Cami olarak geçiyor.
Merkez Camii'nin hemen arkasında Çakır Tuhafiye sizin hizmetinizdedir. Burada elinden geldiği kadar abimiz yardımcı oluyor. Tavsiye ediyoruz. Tavsiye ediyoruz sana. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkürler.
Bir de el sallayalım şöyle.
Sağ olun.